Herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray ile ilgili son dakika gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bundan sonraki süreçte paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Mısırlı forvet Mustafa Mohamed konusunda sıcak gelişme. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in istediğimiz oyunculardan biri dediği Mısırlı forvet Mustafa Mohamed konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'da transfer için ilk mesajları teknik direktör Fatih Terim vermişti. Gençler Birliği karşısında alınan 6-0'lık galibiyetin ardından konuşan Terim, istediği oyuncuları açık bir şekilde belirtmişti. Fatih Terim'in transfer listesinde yer alan futbolculardan biri de Mısır'da Zamalek takımının formasını giyen Mustafa Mohamed. 23 yaşındaki forvet oyuncusu için Galatasaray'da devredeyken sarı kırmızı takım bu transferde yalnız değil. Sezon başında ismi Fenerbahçe ile de anılan Zamalek'ten Mustafa Mohamed için şimdi ise Fransız ekibi Saint-Étienne ve İspanyol ekiplerinden Almeria'da devrede. Futsal 7'ın Zamalek TV'ye dayandırdığı habere göre Galatasaray'ın transfer adına Almeria ile rekabet halinde olunduğu belirtiliyor. İspanya 2. Lig ekiplerinden Almeria'nın 1,5 milyon euroluk bir kiralama teklifi sunduğu aktarılırken bunun sezon sonunda da bir satın alma opsiyonu içerebileceği belirtiliyor. Almeria ile Zamalek arasında sezon sonunda 5 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu dahil edilmesi planlanıyor. Fransız basını sözleşme imzalamak için yola çıktı. Fransız basını ise Mustafa Muhammed'in Galatasaray ve Almeria değil Saint-Étienne kulübüne yakın olduğunu kaydediyor. Hatta Fransız basınına göre Galatasaray'ın transfer etmek istediği ve Fatih Terim'in açıkladığı Mustafa Mohamed, Saint-Étienne ile sözleşme imzalamak için Fransa'ya gitti. Yaz transfer döneminde adı Türkiye'den Fenerbahçe ile anılan Muhammed, o zaman France Football'dan Nabil Dijelit'e yaptığı açıklamada 23 yaşındayım ve artık öne çıkıp Avrupa'ya transfer olma vaktim geldi. Mısır'dan ayrılmak istiyorum. Diğer Mısırlı oyuncular Trezeguet ve Elneny gibi ben de Türkiye'ye transfer olup o büyük ligde gelişim sağlamak istiyorum. Benim amacım sadece işimi yapmak ifadelerini kullanmıştı. Bakalım Mısırlı Muhammed önümüzdeki günlerde Galatasaray'ı tercih edecek mi? Fatih Terim'in Karagümrük maçı sonrasında aldığı 4 maçlık ceza Gençler Birliği mücadelesinde sona erdi. Deneyimli teknik adam bir ay sonra sahalara dönerken maç öncesinde olduğu gibi karşılaşmanın ardından da ses getirecek açıklamalar yaptı.
Karşılaşma öncesinde transferle ilgili imkan yok ama beklenti çok sözleriyle sıkıntısını dile getiren Terim, maçın ardından ise transferini istediği isimleri tek tek açıkladı ve yönetimin de daha ciddi adımlar atmasını beklediğini kaydetti. Sözlerine Başakşehir'den İrfan Can Kahveci ile ilgilendiklerini söyleyerek başlayan Terim, İrfan Can'ı istiyoruz. Onun da bizi istediğini biliyoruz. Sayın Başkanımız ile Abdurrahim Bey, Göksel Başkan ile görüştüler. Kolay alınacak bir sonuç değil. Daha resmi görüşmeler devam edebilir. Galatasaray'ın yıldız ismi Taylan Antalyalı, transferde ismi sarı kırmızı ekiple anılan Başakşehirli İrfan Can Kahveci ile fotoğrafını paylaştı. Taylan'ın bu hamlesi Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı. Terim'in planlarında önemli bir yer tutan 25 yaşındaki orta saha oyuncusu aynı zamanda Taylan Antalyalı, Oğulcan Çağlayan ve Emre Kılınç'la yakın arkadaş. İki takım arasında görüşmelerin sürdüğü belirtilirken Galatasaraylı Taylan Antalyalı'dan heyecanlandıran mesaj. Sarı kırmızılı futbolcu Instagram hesabında bir kullanıcının buluşmaya az kaldı şeklindeki paylaşımına hikayesine yer verdi. Rakamsal katkı yapacak oyuncuların listesini sunduğunu belirten deneyimli teknik adam, Onyekuru'yu istiyoruz. Mısır'ın Zamalek takımından Mustafa Muhammed'i istiyoruz. Hatta Vişça'yı da. Yönetimin bu konuda gereken hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Değişime ihtiyaç var. Kimseyi almadan da kimseyi bırakmak istemiyorum diye konuştu. Belhanda sözleşmesi yenilenecek mi? Galatasaray Gençler Birliği karşısında gol şovu yaparken ilk yarıda Belhanda fırtınası esti. 3 gol kaydeden yıldız futbolcu sarı kırmızılı takımdaki kariyerinde de ilk defa hat-trick yaptı. Belhanda en son 6 Ekim 2013'te Dinamo Kiev formasıyla bu başarıya ulaşmıştı. Belhanda bu sezonki gol sayısını da 5'e çıkardı. Galatasaray'ın faslı futbolcusu Younes Belhanda'nın sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Menajeri William Davila Galatasaray yönetimiyle görüşmelerini sürdürürken senelik 2 milyon 250 bin euro talepte bulundu. İstanbul'da kalmak isteyen Belhanda'nın ise ücreti 1 milyon 500 bin euroya kadar inmeye hazır olduğu öğrenildi. Görüşmelerini sürdüren sarı kırmızılı yönetim yakın zamanda kararını verecek. Galatasaray ile ilgili son dakika gelişmelerini aktardık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bundan sonraki süreçte paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.